Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular, merak edilenler hepsi sizler için analiz videomuzda. Öncelikle videomuza geçmeden önce istediğimiz oldu, Esra'nın güçlü halleri karşısında Ozan'ın sürmelerini görmek hepimizi mutlu etti diyenler videomuzu beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Ozan ne yaparsa yapsın tüm çabalarını da sarf etmiş olsa bile Esra'yı tekrardan elde edebilmesi imkansızdır. Çünkü Esra bu sefer Ozan'ı affetmemeye kararlıdır. Uzunca bir sürede onu affetmeyecek, birlikte Antalya'ya gidiyor olmaları hiçbir şeyi değiştirmeyecek ve Esra yine Ozan'ı Çağla'ya gönderecektir. Ozan'ın bir süre evli kalacağı Esra'nın kararlarını değiştirmeyecek ve olan her şeye rağmen gidip Çağla ile evlenmesi Esra'nın hırslarını daha da büyütecek. Peki sizce Ozan'ın herhangi şartta olursa olsun evli ve Esra'nın bu denli peşinde koşması doğru mudur? Görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.